Hepinizin de bildiği gibi sistematik bir şekilde yıllardır Atatürk'e hakaretler edilmekte, iftiralar atılmakta. Bu hakaretlerin ve iftiraların da temelini Rıza Nur'un hatıraları oluşturmakta. İşte burada Rıza Nur'un hatıraları ile ilgili 3 tane temel soru aklıma geldi ve bunları araştırdım. Bunlardan birincisi, Atatürk'le o kadar uzun zaman geçirmiş, hatta Lozan'a kadar gitmiş olan Rıza Nur nasıl olmuş da daha sonra Atatürk'le ilgili bu kadar saçma sapan diyeceğim iddialarda bulunmuştur? Yani madem bunları biliyordu, daha önceden neden söylemedi? Çünkü Atatürk'ün yeteri kadar güçlü olmadığı dönemlerde de Rıza Nur yine vardı. Hatıralarım kitabını yazmadan 15 sene önce, 20 sene önce bu bildiklerini açıklasaydı Atatürk hiçbir zaman, yani Mustafa Kemal hiçbir zaman Atatürk olamazdı. İkinci soru, bu kitabın basılış süreci nedir? Şimdi bu çok basit bir ayrıntı diyeceksiniz ama aslında kanalımızda basit ayrıntı ne diyoruz? Basit ayrıntılar büyük resmin gölgesidir ve bize büyük resmi aslında bu basit ayrıntılar gösterir. Üçüncü soru ise Rıza Nur hatıralarını yazarken nasıl bir psikolojiye sahipti? İşte bu üç sorunun cevabını adam akıllı verebilirsek eğer durumu net bir şekilde kavrayacağımızı düşünüyorum. Ve bu üç sorunun cevabını çok detaylı araştırdım. Şimdi anlatacağım sizlere. Fakat bundan önce iki tane konuya değinmek istiyorum. Bunlardan birincisi, hatıralar, anı kitapları, gazete küpürleri hiçbir zaman tarihte temel kaynak olarak ele alınmaz, alınamaz. Tarih bilimine aykırıdır. Neden aykırıdır? Gazetelerde biliyorsunuz ki bir sürü asparagas haberler çıkabilir. Bu asparagas haberler üzerinden bir tarih yazımı mümkün değildir. Anı kitaplarında da aynı şekilde. Şimdi aklınıza herhangi bir siyasi figür getirin. Kimin olduğunun pek önemi yok. Ve bu siyasi figürle çok yakın olan birini düşünün. Daha sonra araları bozulduğu zaman o siyasi figür yaşarken veya öldükten sonra yine kaleme alıp onun hakkında abuk subuk şeyler yazıp bunları bastırdığını düşünün. 50 sene, 100 sene sonra bu kitap üzerinden, bu anılar üzerinden bir tarih yazımı yapılabilir mi? Bunun adı sadece iftira olur. Eğer ki bu gazete küpürleri, bu anı kitapları resmi belgelerle Doğru olduğu ispatlanabiliyorsa işte o zaman kaleye alınır hale dönüşür. Fakat Rıza Nur'un iddialarının hiçbiri resmi belgeler ile kanıtlanamamıştır. Şimdi diyecekler ki bu videonun altına 5816 var, o yüzden kanıtlanamamıştır. Yukarıda çıkan bir bildirim var şu an. O bildirime tıklarsanız 5816 Atatürk'ü Koruma Kanunu ile ilgili çektiğimiz videoyu da izlerseniz aslında bunun, o kanunun bir engel olmadığını çok net bir şekilde göreceksiniz. Diğer bahsedeceğim konu ise şu anda da gördüğünüz gibi ben bu videoyu çekerken 400 küsür abonem var. 425 abonem var. Ekmeğin arasına diş macunu sıktım yedim videolarını çeken insanların milyon milyon abonesi varken hala kültürlü insanların çok fazla derecede yaşadığına inandığım, hala tarihe ve genel kültüre meraklı insanların çok fazla derecede yaşadığına inandığım Türkiye'de benim abonemin bu kadar düşük olması benim çok zoruma gitmiyor da sizlerin zoruna gideceğini düşünüyorum. Eğer bir şekilde bu videoyla yolunuz bir yerde kesiştiyse siz de bu kültürlü ve tarihe meraklı insanlardan birisinizdir. Abone olursanız ve videolarımızı sosyal medyanızda paylaşırsanız sevinirim. Bu işi para kazanmak için yapmıyoruz. Bu işten herhangi bir para gelirimiz yok. Gelirimizin de olmayacağını biliyoruz. Yaptığımız tek şey araştırmalarımızı sizlere aktarabilmek, sizleri bir nebze de olsa bazı şeylere farkındalık yaratabilmek sizlerin kafasında. Yaptığımız araştırmalardan yararlanmanızı sağlamak. Her videomda söylüyorum, kanal hepimizin kanalı. Sadece işte benim kanalım şeklinde düşünmeyin. Hepimizin kanalı, sizlerin de kanalı. Merak ettiğiniz konuları da yorumlara yazarsanız onları da ilerleyen zamanlarda araştırıp videolaştıracağım. Elimde çok konu birikti sizlerin sayesinde. Hepinize de teşekkür ediyorum. Gelelim Rıza Nur'un hatıratına tekrar. Rıza Nur'un hatıratının orijinal kopyaları 3 ayrı arşivde muhafaza ediliyor. Bunlardan biri Birleşik Krallık Ulusal Kütüphanesi İngiltere'de, diğeri Fransa Ulusal Kütüphanesi, üçüncüsü ise Leiden Üniversitesi Kütüphanesi Hollanda'da. Türkiye'de çıkan kopyası Birleşik Krallık Ulusal Kütüphanesi'nden orijinal nüshaların mikrofilme alınmış bir şekilde çıkmış hali.
Şimdi bu kitabı atıf yapanlar, bu kitabı atıf yapanlar çok merak ediyorum. Gidip acaba Fransa'da veya Hollanda'da diğer nüshalarla karşılaştırdılar mı? Tabii ki yapmadılar. Yaparlarsa bazı şeylerin ellerinde patlayacağını çok çok iyi biliyorlar. Fakat bu araştırmayı yapan bir tarihçi var. Cihan Oktay. Cihan Oktay Fransa Ulusal Kütüphanesi'ne gidiyor ve kitapla orijinal nüshaları karşılaştırıyor. Atatürk'e atılan iftiraların hiçbiri orijinal metinlerde yok. Nüshaların, yani o Rıza Nur'un hazırladığı müsveddelerin kenarlarına ufak ufak not alınmış şekilde var. Fakat orijinal metnin içinde bu iftiraların hiçbiri yok. Keşke benim elimden gelse de ben de Hollanda'ya gidip Leiden Üniversitesi'nde diğer nüshalara bakabilsem. Fakat benim böyle bir durumum maalesef yok. Ama olan birçok insan var. Özellikle Atatürk düşmanı olan birçok insan var. Gidip bir kontrol etsinler ama edemezler. Bir kere o nüshaları eline alıp okuyamazlar. Neden? Osmanlıcaları yok. Benim var mı? Var. Yani şurada net olalım. Rıza Nur'un kendi kaleminden bu iftiraların hiçbiri aslında çıkmadı. Atatürk'le ilgili bazı iddiaları doğru fakat aşağılıkça Atatürk ve Atatürk'ün ailesiyle ilgili iddialar var, iftiralar var. Bunlar Rıza Nur'un kaleminden çıkmış değildir. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bu kitabın basılış süreci. Bu kitabın basılış süreci, bu nüshaların mikrofilmi alınmış hali ta İngiltere'den bir şekilde Birleşik Krallık Ulusal Kütüphanesi'nden çıkıp Türkiye'ye kadar gelmiş ve çok ilginçtir ki Kadir Mısıroğlu'nun eline geçmiştir. Kadir Mısıroğlu da Altındağ Yayın Evi adında sahte bir yayın eviyle bu kitabı basmıştır. Tabi biliyorsunuz İngilizler, İngiltere Türklerin ezeli ve ebedi dostudur. Türklerle yediği içtiği tarih boyunca hiçbir zaman ayrı gitmemiştir. Hiçbir zaman ters düşmemişlerdir Türklerle. Türklere Mondros'u imzalatmamışlardır. Türklere Sevr'i dayatmamışlardır.
İlginç değil mi? İngilizlerle Kadir Mısıroğlu'nun, ki Kadir Mısıroğlu Clinton'a Türkiye'de Cumhuriyeti yıkıp hilafeti tekrar nasıl geri getirebileceğiyle ilgili bir rapor hazırlamış ve bunu kitap olarak da bastırmıştır. Ha diyeceksiniz ki ya bu adam Amerikalılarla böyle bir işe girmez. İşte 5816 ile ilgili çektiğimiz videoda kendi ağzından çıktığı bölümü koydum oraya. İzlerseniz kendisinin itirafında göreceksiniz. Gelelim Rıza Nur'un hatıralarını yazdığı zaman psikolojik durumu neydi sorusuna, üçüncü sorumuza. Turgut Özakman, Rıza Nur'un son döneminde psikolojisinin çok iyi olmadığı herkes tarafından biliniyor. Turgut Özakman da bu kitabı alıyor, okuyor ve ruh ve sinir hastalıkları uzmanı Doktor Behçet Tokol'a bu kitabı götürüyor. Diyor ki, kardeşim al şu kitabı. Rıza Nur milli mücadele döneminde çeşitli görevlerde bulunmuş. Ta Lozan'a kadar gitmiş. 14 ciltlik Türk tarihi eserini yazmış bir insan. Atatürk'le o kadar vakit geçirmiş, arası iyi olan bir insan nasıl olur da böyle şeyleri yazar? Nasıl olur da madem böyle şeyleri biliyordu zamanında açıklamaz? Farz et ki bu adamın kitabını okumuyorsun da bu adam senin karşında ve bunları sana anlatıyor. Bu adamı bir tahlil et. Bu adamın bir rahatsızlığı var mı? Rahatsızlığı varsa bu rahatsızlığı nedir? Behçet Tokol kitabı alıyor ve birkaç ay inceledikten sonra teşhisini koyuyor. Diyor ki tabii ki bu adamın bir psikolojik rahatsızlığı var. Teşhisi de okuyayım size, bunu ezberleyemem. Psikopatik bir zemin üzerinde paranoid reaksiyon. Yani çok ağır bir ruhsal bozukluk tablosu. Bu hastalığı da nasıl izah ediyor? Diyor ki bu hastalığı yaşayan insanlar hayatlarının belirli bir dönemlerinde çok başarılı olmuş insanlardır. Daha sonra ruh sağlıkları bozulur ve bozulduğu dakika kendi düşüncelerinin yapısına uygun bir şekilde geçmişteki anılarını kendi kafaları içlerinde değiştirirler ve bunlara inanırlar ve insanlara da inandıkları son halini, yani gerçek olmayan halini anlatmaya başlarlar. Yani dememiz o ki Rıza Nur'un aslında yazdığı her şey kendi kafasında kurduğu, kendi inanmak istediği olaylardır.
Belirli dönemler içerisinde İngiliz gizli belgeleri açıklanır ve en son İngiliz gizli belgeleri açıklandığında, en son demeyeyim de bir dönem İngiliz gizli belgeleri açıklandığında Lozan'la ilgili belgeler de açıklandı. Salahi Sonyel, yazarın adı Salahi Sonyel, İngiliz gizli belgeleriyle Lozan'dı yanlış hatırlamıyorsam kitabın adı. Burada Rıza Nur'la ilgili çok ilginç bir not var. Anlam olarak şunu söylüyor. Rıza Nur diyor, satın alınabilir, taraf değiştirebilir bir kişiliktir diyor. Bunu ben demiyorum, İngilizler diyor. Rıza Nur 1926 yılında İzmir suikasti davaları sırasında kendi hayatını tehlikede görüp Fransa'ya kaçmıştır. Neden kaçmıştır? Büyük ihtimalle İzmir suikastinde parmağı vardı ve ortaya çıkacağını biliyordu. Bu sebepten dolayı topuk. 1933 yılına kadar Fransa'da, Paris'te yaşadıktan sonra Mısır'a gidip yerleşti. Mısır'da yaşarken Leiden Kütüphanesi Doğu El Yazmaları Bölümü sorumlusu Cornelius van Arendonk'a bir mektup yazdı. Şimdi mektubu size ben okuyacağım. Onun ruh halini, psikolojik durumunu, ne olduğunu siz karar verin. Dediğim gibi karısı bunu aldatmış ve o şekilde karısından ayrılmış bir insandan bahsediyoruz. Karımın başımdan define memnun oldum. Fakat bu aynı zamanda bana fena tesir etti. Boynuz takmak gücüme, ağrıma gitti. Bu tesir her gün daha ziyade arttı. İçimi, beynimi yedi durdu. Hazzımı bozdu, uykumu aldı. Beni müthiş keder ve hiddet kapladı. İskenderiye'ye geldiğim vakit tartıldım. Sikletimden tam 16 kilo kaybetmişim. 100 metre yürüyemiyordum. Hatta ayakta duramıyordum. Beynim bal mumu gibi olmuştu. Karı beni az daha öldürüyordu. Şimdi gelin bu adamın yazdıklarını kaleye alın. Bu adamı mahkemeye şahit götürsen mahkeme kabul etmez. Derler ya, hacı hacıyı tekkede, deli deliyi Mekke'de bulmuş diye. Rıza Nur'la Kadir Mısıroğlu da birbirlerini bulmuşlar bir şekilde. Bu iş Kadir Mısıroğlu'nun eline verilmiş. Al kardeşim sen bunu bas. Senden bir halt olmayacak, bari bizi destekleyin. Biliyorsunuz kendisi 1980 darbesinden sonra Almanya'ya kaçmıştır. Oradan İngiltere'ye geçmek istemiştir ama İngiltere kabul etmemiştir bunu. Daha sonra Türkiye'ye gönderilmiştir. Bu insanın bir deli raporu vardır. Deli raporu olduğu için yaptığı hiçbir şeyden ceza almayacaktır. Almamıştır da.
Ve çok rahat bir şekilde Atatürk'e istediği iftirayı atabilecek noktaya gelmiştir. Ne hikmetse de bu mikrofilmler, Rıza Nur'un hatıratını bulunduran mikrofilmler bu delinin eline geçmiştir. Son olarak söyleyeceklerim şunlar. Atatürk'e hakaret eden ve iftira edenler aslında Türk milletine düşmanlığından yapmaktadırlar bunu. Atatürk'e hakaret ve iftiradan dolayı değil. Şöyle bir soru sorayım size. Devlet millet için mi vardır, millet devlet için mi vardır? Nezdimde bu sorunun cevabı devlet millet için vardır. Osmanlı'nın son döneminde maalesef ki padişahlar saray psikolojisinin içine düşüp halktan uzaklaşmışlardır ve halk bir grup din simsarının eline kalmış vaziyettedir. Türk milleti savaşlarda ölecek, vergi verecek, hiçbir zaman zenginleşmeyecek ve askere gitmeyen Rum ve Ermenilerin yanında köle gibi çalışacak ve hiçbir zaman baş kaldırmayacak bir millet olarak görülmeye başlanmıştır. Atatürk bu düzeni tamamen yıkmıştır. Mustafa Kemal Atatürk devlet için yaşayan bir millete devlet hediye etmiştir. Artık devlet sizin için vardır demiştir. Ve insanlar bu devletlerin okullarına gidebilsin demiştir. O dönemlerde okullara, özellikle okuma yazma öğretilen iyi okullara sadece devletin üst yetkilisi olan bu din simsarlarının çocukları gidebiliyordu. Halk nerede? İşte böylece Türk milleti gelişmeye başlamıştır. Din simsarlarının elinden kurtulmuştur. Ve o dönemde çok ciddi derecede söylüyorum size, bu dini yapılara hiç sıcak bakılmıyordu. Şimdi size insanlar anlatıyorlar belki bazı şeyler ama durum hiç öyle değil. Neden öyle değil? İmam Hatip okulları açılıyor. İmam Hatip okullarına rağbet yok. İlahiyat Fakültesi kuruluyor. İlahiyat Fakültesine bir tane öğrenci gelmiyor. Ondan sonra İlahiyat Fakültesi kapatılıp İlahiyat Enstitüsü haline dönüştürülüyor. Şimdi enstitüler fakültelerden daha üst kademe yapılardır. Yani diyorlar ki kardeşim öğrenci gelmiyor ama biz yine de kapatmayalım. İlahiyatla ilgili bilim üretelim ve bu bilim dalında üretilenler yeniden insanlara aktarılsın. Çok uyuz olduğum bir söylem var. Sevmek zorunda değilsin ama saygı duymak zorundasın. Hayır kardeşim, sevmek zorundasın da sen Türksen, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsan, burada nefes alıyorsan, buranın okuluna gidiyorsan, buranın her türlü nimetinden faydalanıyorsan, ülkeyi sana armağan eden başkomutana saygı duymanın yanında sevmek zorundasın da.
Ne dedik? Devlet millet için vardır. Peki millet hiçbir şey yapmaz mı? Hayır, tabii ki yapar. Devletine vergisini öder. Devleti kalkınsın diye çalışır, çabalar, uğraşır. Devlet memuru olur ve o devleti daha güçlü hale getirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Yeri gelir kendisini, yeri gelir oğlunu, kardeşini, kocasını bu topraklar için şehit olmasına göz yumar ve bağrına taş basar. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün de kurduğu Türkiye Cumhuriyeti böyle bir cumhuriyettir. Zenginle fakirin adalet karşısında ve bunun gibi daha birçok konuda eşit olabildiği bir cumhuriyettir. Sizi cennete göndereceğim diyen sahte hocaların insanların elinden varını yoğunu almasını engelleyen bir cumhuriyettir. Siz halifeniz için ölmek zorundasınız diyen bir sistemden insanları çıkartıp hayır, biz kendimiz ve çocuklarımız için yaşamak zorundayız, kazanmak zorundayız diyen bir sistemi kuran, cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'ü herkes, bu topraklarda yaşayan herkes sevmek zorundadır. Üreten, katma değer katan, ülkeye katma değer katan insanların rahat yaşamasını sağlayan, onların yanında çalışan kişilerin de, işçilerin de onurlu bir hayat sürmesini sağlayan cumhuriyet kurulmuştur Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte. Başkomutan olarak kendisi öncülük etmiştir bu cumhuriyetin kurulmasına. Ve artık hiçbir şey üretmeden bir kenarda yatarak, sadece din simsarlığı yaparak, Allah kitap satarak insanların hamlar hamamlar sahibi olmasına müsaade edilmeyecek noktaya getirmiştir. Bugün yapıyorlar mı? Ayrı konu. Ama kurulan sistem budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben bunları anlatmaya devam edersem sabaha kadar sürer bu. Hepinize teşekkür ederim. Buraya kadar gelen, dinleyen herkese de teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.